Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Mescid Mütevazi Olmalı bölümündeyiz. altı bin iki yüz on dördüncü hadis. İbn Abbas radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, görüyorum ki Yahudilerin havralarını, Hristiyanların kiliseni yükselttikleri gibi sizler de mescitlerinizi yükselteceksiniz. altı bin iki yüz on beşinci hadis. Ömer İbn Hattab radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, ameli bozulan her kavim mescitlerini süslemeye yönelmiştir. Arkadaşlar, bu bir problem. Ben bugüne kadar, bu yaşıma kadar bunu konuşan hiç duymadım. Şimdi mescitlerimiz, camilerimiz çok büyük. Çok şatafatlı. Biri çıkıp derse ki ya işte Hristiyanların kiliseleri, katedralleri çok büyük. Biz de İslam'ı böyle göstermek için bunu yaptık. Bu akla uygun geliyor. Politik, siyasi bir duruş olarak, bir taktik olarak uygun geliyor. Ama şahsi kanaatim bu böyle olmamalıydı. Biz mescitlerimizi mütevazı yapmalıydık. İlgiyi dev, kocaman olmalarıyla değil, mütevazilikleriyle çekmeliydiler. Çok özür diliyorum. Rabbim beni affetsin hatalıysam. Bir kilise bir de camiye bakın. Adeta taklit etmişiz. Zaten bazı Osmanlı döneminde bazı camilerimizin mimarları bile Hristiyan. Camlara bakın. O böyle adını bilmiyorum, rengarenk camlar oluyor ya, ufak ufak böyle parça parça. Aynı kilise gibi. Onlar İsa, Meryem bibloları, heykelleri dikmişler. E bizde heykel yasak ya. Bizde kocaman Allah, Muhammed, Ali, Hasan, Hüseyin, Ebubekir, Ömer, Osman yazmışız. Siz şuna inanıyor musunuz? Allah Resulü yaşasaydı o caminin duvarlarında Allah, Muhammed, Ebubekir, Ömer, Osman, Ali, Hasan, Hüseyin yazacağına buna müsaade edeceğine inanıyor musunuz? Ben inanmıyorum arkadaşım. Benim Siyer'de okuduğum, hadiste okuduğum ve tanıdığım peygamber buna müsaade etmezdi.
Ben buna karşıyım. Ben buna karşıyım arkadaşlar. Bu benim fikrimdir. Doğrusunu Allah bilir. Velhamdülillah.